altmış dört açıyorum. Bunu geçen gün Özge'yi seçtiğimden dolayı e, Instagram'da linçlenmişim. Bunu o yüzden e, sıfırdan kimin arkadaşım, kimin bir şeyim olmadığına bakarak sadece ama sadece dış güzelliğe göre yapıyorum. Tamam mı? Atıyorum arkadaşım mı? Hiç fark etmez. Umurumda değil. Şimdi Berry diyor, Zeynep Çiğsem diyor. Zeynep Çiğsem diyorum. Bu arada sol sağ diye siz de yazın. Durduğum yerlerde sizden de alacağım. Şimdi Özge'yi birinci yapmayacağım, linç yedim deyip Özge'yi tekrar <laughs> birinci yapayım mı? Özge diyorum. Sol bence. Ee, target located mı? Zena Talente. Nasıl okunuyor ya bu? Target located diyorum. Aga sol. Ee, Poinara mı Nesrin mi? Poi. Poi güzel oluyorum. Poi güzel. Anana oğlum bu ne, erken final geldi ya. Kanka bu ne ya? Çok erken final geldi ya. Bitti ki. Bu finaldi zaten aga bu. Nida'nın fotoğrafı çok iyi bir de. Anladın mı? Mia ya. Nidoşum. Öpüyorum seni. Vallahi biliyorsun senin de çok güzelsin ama. Ya <laughs> N T'ydi yani Nidoşum. Betrina mı Tuğbey mi? Valla Betrina diyeceğim. Daha güzel görünüyor kendi hanımefendi. Ee, ya şimdi yengem Hazocumu da ya Hazocumun da uzaydan çekilmiş amına koyayım fotoğraf. Kadının yüzünü görmedim ya. Nilsu Hanım K X K X diyorum. Burnum kaşındı ya. Lili Yağmış mı Zeys mi? Chat. Lili Yağmış diyorum. Aga Lili Yağmış dedim. Nemesis T V mi? M M C diyor ki mi? M M C diyor ki diyorum. İzel mi Özge mi? İzel diyorum. Oo, hard. Hard matchup aga. Hard matchup. Chat. Su senin neyin? Yengem. Subalcı diyorsun değil mi? Başka suysa onu bilmiyorum da. Çok arada bıraktım. Beyza ya. Beyza Beyza. Nemesis Nestim Minazorn. Nemesis diyorum. Oksu on dört sıfır bir Unique Nurten diyorum. Nuro, Nuro dayı. Screws, e, Pixie Güneş. Öz yengemi seçiyorum yine. Bu ne oğlum? Herkes yengem ya. Vivian mi Anna Deniz mi? Vivian'i erken elemek zorundayım. Anna Deniz diyorum. K-Drop girmedim. Gireceğim şimdi. İzemko mu Damla mı? İzemko diyorum.
Kimin eşi lan o yenge derken? Ayrılar mı bilmiyorum ama sanki Lego'nun sevgilisi diye hatırlıyorum. Hala öyleyse yani. Quincy mı Ayca mı? Quincy çok güzel ya. Gözleri falan bir farklı. Yasmin Elessa Heygeri. Hmm, ikisini de tanımıyorum ama madem dış güzellik dedik, Yasmin'i seçtim. Aslı Bozlu, Monof Merlin. Aslı Bozlu tanımıyorum ama çok güzelmiş. Eda Milka Derin Arslan. Eda ablam güzel. Eda Eda'yı seçiyorum. Hande Sarı mı Begüm mü? Aa! Şimdi bir kere Begüm on sekiz yaşında değil. Tamam mı? Ama çok arada kaldım ya. Çok arada kaldım ya. Ya aması olmaması lazım bu sözün de. on sekiz yaş ne alaka? Dostum riske girmek istemiyorum ya. Tamam Begüm diyorum. Handeciğim öpücüklerimi yolluyorum kendisine. Are you here? Ee, Evcimus Prime. Are you here? Diyorum ben. Kardelex mi Kilayda mı? Şimdi Kardelex'i göremiyorum ki kanka. Yani full ama sol ya herhalde. İlaydacığım. Ya buna İlayda da sol der miydi? Derdi herhalde ya. Derdi aga sol. Arkadaşımmış değilmiş umurumda olmadan cevaplıyorum dayı. Amına Insta D M'de herkes şey yazmış. Özge'yi bilerek birinci yaptın işte chatte diye. Vallahi alakası yoktu ya. O an en güzel oydu kafama göre. Onu seçmiştim yani. Ama bir de chatte olması bir tık finale yaramış olabilir de. <laughs> Dur bakalım. Chat'e sorsana mı? Ya sormama gerek yok her seferinde. Yazın oğlum kendinizi ya. Measak mı Rina mı? Sol diyorum. Bence yani. Paptircem mi İdilin mi? İdilin diyorum. E bakmıyorum. Bakıyorum bakıyorum ya. Duygu Köseoğlu mu? Yani sol diyeceğim ama hani Sude Belkis, Yusi. Oğlum kaç tane bilmediğim yayıncı var ya? Sol dedim. N- Aha. Nimpay mi? Nimpia mı? Ee, hmm, çok arada kaldım. Çok arada kaldım ya. <laughs> Alt F dört.
Ya şimdi kendi dış güzellik algıma göre yaptığım için düşünüyorum da. Nimpay ya. Karakter olarak düşünmüyorum oğlum. Dış güzellik dedim, dış güzellik. Kim arkadaşım, kimi seviyorum, kimi sevmiyorum bakmıyorum onlara. Ee, ba- baktığım zaman Insta'dan darlıyorsunuz sonra fake yaptın diye. Ee, Ninaçkova, Herossa. Ninaçkova diyorum. Yani bence yani. Ayça Özefe mi Dilara Toprakçı mı? Dilara Toprakçı diyorum. Raksana Suesalvia. Hmm. Suesalvia diyorum. Aha tamam, şimdi seçtiklerimiz arasından Anıl.
Hmm.
Birlikte help. Sude Belkiş mi Zeynep Çisem mi? Zeynep mi?
Bence sağ.
Sağ değil mi? Evet. Ya foto çok iyi Zeynep'in ya. Betrina mı? Ninaçkova mı?
Sol.
Bence de. Ben ben de solladım. Hazucu mu Nemesis mi? Bence sağ. Chat, Anıl, sağ.
Sağ.
Tamam. Ya bu bu V S değil şimdi hani anladın mı yani?
Belli bence.
Bu V S değil tabii ki sol amına.
Direkt belli.
Ha değil mi? Özge şey Özge ne ya? Gözde ablam. Ee,
Sağ.
yengemizi eleyebiliriz. Problem yok. Beyza Gemici, İzemko.
Sol.
Sol ya. Sol sol.
Sol sol sol.
Sol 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 sol. Poyi de çok güzel ama ben bir tık sarışın sevdiğim için Eda Milka'yı seçeceğim.
Eda'nın
Eda ablamı. Bak aynı şey burada da geçerli. Yani Lil Yavmuştu çok güzel ama Anna Deniz. Ee, Aslı Bozlu mu Kesix mi? Aslı Bozlu. Unique Ariel mı Are You Here mı?
Ee, sağ.
Hmm. Yemin ederim arkadaşım olduğu için yapmadım. Yasmin Ederse Azunyan Özge. Özge. Oğlum bak yine Özge birinci olursa yemin ederim arkadaşım olduğu için yapmıyorum ya. Kardelex M M C diyor ki. Aa. Ya Kardelex'in yüzünü pek göremiyorum ya. Sağ diyeyim mi buna? Yüzünü göremiyorum ki şeyden, efektten ya da ne bileyim artık neydense. Yüzü hep öyle mi? Ha gerçek yüzü mü bu? Gerçek mi bu?
Onu söyleyin bakayım bana. Gerçek mi? O zaman tamam. Makyaj. O karar verin be. Dilara Toprakçı mı İdil mi?
Hmm, biraz zor.
Bak bu zor hocam. Bu zor. Hmm.
Ama galiba İdil ya.
Bilemedim şimdi. Ya adil fotoğraflar değil şimdi. Çünkü yayıncılığa göre yapmıyorum. Güzelliğe göre yapıyorum ya. İdil diyorum ya. İdil. Rezo ne dedim ama? Roseus mu İzel mi?
Sağ.
Begüş mü İzel mi? Begüş mü İzel mi? İzel'inki de çok efekt ya. Hani anladın mı? Begüm ya. Sağ, sağı görmüyorum ki, efekt yani çok. Nimhai mi Queen C R mı?
Sağ.
Mesela bu fotoğraf kötü ama Queen C R'ın kendi güzelliğini bildiğim için sağ diyeceğim. Yani mesela çok efekt var burada da. Target located mı? M sak mı? Located diyelim hadi.
Of. Bu ne oğlum?
Ananı! Kanka matchup'ı kes.
Of final falan.
Final round bu bence. Final round kanka.
Kanka. Bana göre sağ.
Erken final yani. Bir dakika.
Bana göre sağ.
Bir dakika. İkisinin de instasına bakmak istiyorum. Madem güzelliğe göre e, yapıyoruz. M- Mia Fitz yazdım. İlk, ilk Gözde Hanım'ın. Ee, Baran hem senin hem Eren'in çekilişine katılabilir miyim para yatırırsam? Evet.
Ama kodları farklı.
Farklı farklı kodlarla yatırabilirsin.
Evet.
Mesela şöyle Gözde abladan başlayalım. Yüzü yok.
Yine yok.
<laughs> Yine yok. Uzak yani. Yakından ha. Hmm.
Oh, Father, forgive me for all my sins. P K.
Ee, Beyza Hanım'a bakalım. Takip ediyor muyum? Onu bilmiyorum. Ediyor olmam lazım. Ediyorum. Tamam. O çok havalı fotoğraf lan bu arada. Mehmet ben nasıl yapayım o? Boxer mı giyeyim?
<laughs>
Kanka bilemedim ya. Chat ne diyorsunuz? Yani yüze falan bakıyorum böyle bir. <laughs> Ebo'ya bak. Hmm.
Sol diyorum ya. Ben sarışın seviyorum diye söylemiştim yani. Ama Beyza abla da çok güzeldi. Zeynep Çisem mi Anna Deniz mi? Anna Deniz diyorum. Unique Ariel mı Siyasi mi? Ya şimdi adil değil amına koyayım ama. Güzel. Aslı Bozlu mu Özge mi? Özge diyeceğim. Ee, Target Located mı? Eda. Eda diyorum. Roseus mu Betrina mı? Hmm. Betrina diyorum. Betül'e şey Betül ne ya? Neydi lan? Adını unuttum. Begüm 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 F Begüm F. Queen C R mı Nemesis mi? Queen C R diyorum. Kardelex mi İdil mi? İdil diyorum. Bence bir şey değil mi? Sağı eleyelim ya.
Bence de sol.
Fazla geldi yani. Anladın mı? Fazla geldi bence sağ artık. Kıps. Solladım. Yani <laughs> okey güzel ama şimdi aynı değil yani, o yüzden kusura bakmasın. Ee, Eda Milka mı Anna Deniz mi? Ananı zor. Zor versus. Zor versus. Bu arada arada kusura bakmayın, bir nabzıma bakacağım. Bir tık şu an çok konuştukça ağrı giriyor gibi hissediyorum çünkü. Eda Milka mı Anna Deniz mi? Eda Milka mı Anna Deniz mi? Anıl ne diyorsun?
Bence sağ.
Chat. Kalbim boşta yüz atıyor amına koyayım. Hmm. Anla ya. Anla mı be? İdil mi Özge mi? Abi bir şey diyeceğim bak. Yani şu test olmasa içerik kalmayacak mı? İkinci defa çözüyorum ya. Onu da siz çöz dediniz diye. Allah Allah. Turkish Female Twitch Streamer. Betrina Mia Fitz mi? Mia Fitz. Oğlum bir şey diyeceğim. Aa sikerim, yine aynı şey kaldı. En sona Gözde ile Özge kalmıştı. O zaman sol diyeyim, farklı olsun artık. Yine göz Özge kazanacak çünkü. Anladın mı? Mia Fitz mi Anna Deniz mi? Mia Fitz mi Anna Deniz mi? Hmm. Çeto? Ne diyorsunuz? Mia Fitz mi Anna Deniz mi?
Bence sağ.
Arada kaldım. Dur bakayım. Çok ufak bir insta kontrol. Insta kontrol. Anna Deniz diyelim.
Oğlum sağa basarsan arkadaşım olmaktan çıkartırım seni.
Hayır Mehmet dur.
Ya ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun ya?
Sol.
Bak a- ama Anna ablam da çok güzel be. Bir kere tatlı, anladın mı yani?
Hocam selamünaleyküm aleykümselam.
Yok sol.
Aleykümselam Cibom.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Hoş geldin Cibo. Cibo da sol der bence.
Cibom final round'da kaldım ya.
İkisi de dostum, bir şey diyemem. Trip atarlar.
<laughs>
Valla Gözde ablayla çok bir muhabbetim yok. Çok nadir konuşmuşluğum var. Ee, Anna Hanım'la daha fazla. Ama hani şu an ben dış güzellik olarak yorumlayacağım için çok arada kaldım ya. Yani şöyle bir insta check atıyorum o yüzden ama. Dur Gözde. Beyza'yı eledik zaten. Gözde'ye de bir bakayım son kez.
Beyza kim?
Ceyza Gemici.
Yani
O da o da baya finale doğru geldi. O da elendi. Oğlum çok arada kaldı.
Lan TikTok yok mu ya bugün izleyecek?
Ne?
Ya hadi seç. TikTok yok mu bugün izleyeceğimiz?
Bakarım, vardır belki. Mia Fist mi Anna mı? Mia ya.
neler ya ya.
Anna ablama buradan özür diliyorum ama Mia eee, kazandı yani.
İşte bu işte bu.
Oğlum Mia'nın win rate'e bak, yüzde seksen iki birinci olmuş amına koyayım testte.
Hayır, o öyle bir şey değil. Yüz, üstteki yüzde beş birinci olmuş Baran'ın.
Nasıl değil? Nasıl ya?
Alttaki rakiplerini eleme yüzdesi.
Ama birde sıralamada.
Tamam, en fazla bak yüzde beşte en fazla birinci olan.
Ha. He. Tamam evet, şimdi daha iyi anladım. Mesela bu hanım kim?
Yine iyi. Hangi hanım?
Kanka Burak Yörük'ün sevgilisi işte.
Evet
Tamam baba, ben
Aa Tuana Yılmaz.
evet.
ben kaçar o zaman. <laughs> Teşekkür ederim.
Tuana dostum.